Oğlum bir kola takmaklar işe yaradı mı?
Gördün.
Telefonu niye açmıyorsun?
Gördün mü?
Niye?
Kral sensin, aga da sensin de.
Belki yere
Ha o telefonu niye açmıyorsun? Bir aç da
He.
Oğlum bir kola takmaklar işe yaradı mı? Telefonu niye açmıyorsun?
Ya buraya biz oturduk, tamam mı?
Bu bak şu yollar var ya bak. Bak Life ablanın orada da bak değirmen bak görüyor musun?
Cavit ağaçların arasından güneşin batışını çekiyor musun
Bak şuradan kanal böyle
Evet
çamların abi?
geliyordu.
evet.
Zoom yap, cama zoom yap.
Su kanalı. Bak şurası su kanalı bak.
Evet.
Su kanalıydı. Şöyle şurada değirmen vardı, yukarıda değirmen vardı.
Camların arasını çek, tamam mı? Arabayı da.
Herkesin şeyinde de değirmen vardı.
Tamam da anladık da değirmen var ya.
Komiye bakayım ya.
<laughs> Ya tamam da değirmenmiş arkadaş ya. Herkesin kendine ait değirmeni mi vardı onu mu demek?
Şuna bir bakın lan şuna.
Tabii canım.
Her evin kendi değirmeni.
Bu nedir da Allah aşkına?
Allah Allah.
Bu nedir yani da?
Onu bilmiyorum. Ne la?
Murat abi.
Ya gidiyorum ya.
Son bir konuşma yapsana. Şş, son bir konuşma yap da.
He?
Son konuşma.
Kamera bir son konuşma yap.
Kendinize iyi bakın, evde kalın.
Kendinize iyi bakın, evde kalın. Kendisi sokaklarda geziyor. Benden daha güzel o güneş Cavit. Şu manzarayı kaçırma bak.
Ama güneş de senin suratına vuruyor, senin suratın daha güzelleşiyor. Nasıl olacak?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu güneş benden daha iyi Cavit.
Onu çektim değil mi amca?
Ama şimdi tam batıyor ya. Zoom yap ona var ya. Çok tatlı olur koçum.
Öf.
Bir akşam çay içeriz.
Nerede?
Lan kolpacı ne yapıyorsun?
Kolpacı.
Hadi. Tamam.
Sevdam dünde kaldı yarım, sanma dikenli çukur yollarım. Elbet bu suda akar yolunu bulur, yarın boş kalır.
Kardeşim nasıl? Evimin önünden bu manzaraya bakıyorum. Desem. Aleykümselam dayı, nasılsın? İnanır mısın? Gerçekten öyle. Evimin önünden.
Yarim gezdim yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma geldi yüzün oy. Yarim gezdim yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma geldi yüzün oy.
Görüyor musunuz? Şu karanlığın dibinde.
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara gidersen unutursun.
Çekiyor şu anda. Devam et. Çekmeye devam et. Şu an çekiyor kayıtta.
Göre
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun.
gönlümde açan gonca olmadan
Yaz bunu bir kenara gidersen unutursun.
kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım.
Bir sus da.
Göre göre yandı yıllarım, gönlümde açan gonca gül olmadan kurudu.
Bir sus da.
Senin eserin yorgun yıllarım. Hem beni öldürdün.
Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Limanın gemileri demir aldı, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy.
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Uzun uzun gözlerin doldu yine aklıma, geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.